Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün ne oynayacağız? Bunun oynadığı oyuna gireceğiz. Bunda Minist'te ikincisi oynayacağız. Biraz üşeniyorum oynamayı. Bilmiyorum. O yüzden üşeniyorum. <laughs> Telefon yanımda değil. Kardeşim oynuyor. Çok güzel oyun. Kardeşim minik değildi ama 3 yaşında. Bebek gibi. Oyundan çıkmış, dur. Fark ettim. O zaman kendimiz oynayalım. Ya oğlum neden böyle oluyor? Şimdi dedi. Heh, şimdi oldu. Profilden mi daha tabi verdi o zaman? Aha 3 kişi. Bakayım. Aynen 3 kişi. 3 kişi mi oynayacağım? Daha da fazla kişi ihtiyacım var. Işığı açayım mı? Beni göremiyorum. Heh. Oha. 85 levele geçmiş. Aklıma geldi. Ben bu oyunu oynayayım dedim. Gel bunun videosunu çekelim dedim. Ben bunun videosunu çekeyim dedim. Aklıma geldi. Kesiyorum. Ses geliyor. Pencere aç. Pencere de çok garip. Demir var arkasında. Ben düşmeyeyim diye demir takmıştım. Nasıl atılıyor? Sağa tıklayacağım oğlum. Öyle atıyor işte. Kayıtlıyım ben, onu söylemeyeceğim. Video gönderdiğimde görsün. Webcam olduğu için yorumları kapatıyorum sürekli. Her şey YouTube için zaten. Başla başla. Hadi. Haydi. Bence bu arkadaşım alır. Haydi. Sesini sık. Ya sesini kısana. Ayarlardan. Ayarlardan. Aha. Dur şimdi. Harika ninja atışı. Döne döne vuracaksın, öyle olmaz. Aha. Oo! Lan vur artık, vur. Süre bitecek. Süreyi göremiyorum zaten. Buradan oh!
Sen. Az video çekiyorum ama söylemeyeceğim. Gönderdiğimde görsün. Map seçelim. Otel seçelim. Kayıttayım zaten. Bir aklıma geldi. Ben bunun videosunu çekeyim dedim. Aklıma geldi. Bunu sabah yayınlayacağım. Çünkü geç kalmışım iyice. Masum. Kayıttayım. Kayıttayım zaten. Ama doğru düzgün yazamıyorum. Heceleri geziyorum ki anlasın diye. Bunlar ses efekti gelmiyor. Ses efekti devre dışı herhalde. Aha. <laughs> Dur. Aklıma geldi. Dur bakayım. Oğlum beni görür ya. Bak. 3 kişiyiz ya. Masum benim. Bu katil mi? Oh, beni vuramazsın. Oha. Beni vuramazsın. Hayır. Hayır hayır hayır. Hayır. Lan dur Ayşe, YouTube için dur. Hop, oh, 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 oh. Aldım aldım aldım. Çok komik. Ben ne yapacağım lan? Al silah. Gitti. Kayıttayım zaten. Bak oldu dur. Heh. Video atacağım. Bana mı diyorsun ya? Ya zaten atacağım. Sabah göndereceğim. Yine videoya geç kaldım zaten. Atacağım zaten, atacağım. Ya söylemeden atabilirim zaten. Sabah atacağım. Aklımda yazıyor zaten YouTube kanalımda. Ne videosu? Gönderdim de göreceksin. Zaten abone olmuyor mu zaten? Roblox profilimde yazıyor. Yeti Mustafa Kemal Y nokta var. Oradan görebilirsiniz. Profilimde linki aşağı koyuyorum. Bu oyun her şey YouTube için. You know, kim? Şu müdür herhalde anladığım gibi. Aha, oyun dondu. Ya böyle oyun dona dona başaramam ki.
Dur dur dur. Dur, dur, dur. Kötü bir şey yapacak bu sefer. Ya sen de hiç kayıt almıyorsun ya. Ben kendim kayıt alıyorum. Sürekli düzenlemek zorunda kalıyorum. Kim iniyor? Kim müdür o zaman? Bu o zaman. Hayır. Oh! Oh! Üzerinden atladım. Ben sonra vuracağım. Lan vuramıyorum. Allah'ın belası. Lan vuramıyorum hiç. Dur taktik. Arkasına vuracağım. Ya oyun donunca daha da kötüleşiyor. Hop. Lan! Hop! Ya bu pro ya. Ben saymıyorum. Hile yapıyor. Ben sevmiyorum böyle bıçak atanları. Ya oğlum çıkar giderim o zaman. Oynamıyorum, istemiyorum. Ya bu çok pro ya. Ya hile yapıyor bu ne oğlum? Yey çok komik. Şaka. Dur. Bunun içine gireceğim. Bunun içine girmek istiyorum. Bak yapacağım. Oha. Oh. Dur şunun içine giremiyor muyum? Lan. Oh. Ya oğlum oynamak istemiyorum artık. Aha. Şey. Murder. Bu bir V V V olarak takım. Tamam. Dur. Şöyle yapacağım. Ya çok kötü oldu. İnternet. Ne oldu? İnternet. İnternet yapacağım. İnternet dediğim bu mu yani? Bak silah varsa hemen kaçarım. Dedim de ama o silah olduğuna emindim. Asansör. İnternet derken ne demek istiyor? Bu niye çıktı? Tamam. Bak. <laughs> Oha. Oo. Ben bunu vuramam ki. Çünkü bug oluyor. Çok donuyor. Aa, arkadaş diyordu. Tamam. Böyle daha iyi. Lag. Lag. Oh. Oh. Vuramadı. La la vuramadı. Merdivenden inecek şimdi. Ya çok donuyor. Bu ne oğlum? Çok çok kötü.
Ha geçti. Uf uf uf. Ya bak orada vuracak bana. Gelince bana vuracak. Şöyle yapacağım o zaman. Geliyor aşağı. Saklanacağım bir yere. O zaman. Aha. Ya orası açık dedi ya. Unuttum. Çok iyi ya. Çok pro ama saklanacak çok iyi yerleri var. Hadi. Sesi geliyor. Bak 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 izler. Bak. Ya sürede de bir dakika. Bir dakika kaldı. Süre bitecek. Hadi bakayım. Süre bitecek eminim. Hayır. Zıplaya zıplaya beni vuramaz zaten. O da zıpladı, ben de zıplayacağım. Gelsin be bakayım o. Bana vuracak, ben biliyorum. Bak taktik var. Her şey taktiği deniyor. Buradayım ben. Tüh be. Evet. Öyle saklanıp bana vuracaktı. Ben biliyordum. Çok pro ya. Ben de ona yaklaşmamaya çalıştım. İncirini seveyim. Ben masum olayım ya. Ben durmadan ölüyorum. Ya oğlum çok pro bu. Korkayan pol. Ben bununla oynamak istemiyorum artık. Çok pro ya. Ben bu oyunlarda çok pro değilim ya. Katil ve şerif olmaktan zorlanıyorum yani. Üşeniyorum olmaktan. Şerif. Yine. Oğlum zaten videoda görebilirsin. Ya ben... Aa, gazoz var. İçebilir miyim? Aldırmıyor. Ya bak ortada durmuş bekliyor. Aa.
Oh! Lan lag oldu ve öldürdü. Ben kazansam. Açıp kapatma şunu. Kusura bakmayın da. Lan çekmiyorum artık ya, yeter. Senin ağzına sıçtım çocuk. Dur şimdi. Sen gül he. Komik zaten. Bak yine ölürsem masaya vurup öldüreceğim şimdi. Hı. Bak bir de ölürsem masayı kıracağım artık. Ya çekmek istemiyorum bu videoyu ya. Çok pro değilim bunlardan. Biz bu oyundan atmak istiyorum. Lan. Dur. Lan video çekiyorum lan, neden biliyorsun? Burada radyo var. Radyo oyuna girseydim. Ay. Efendim attıracağım.
Daha bir saat oldu.
Bir saat dolmadı.
Doldu.
Dolmadı.
Doldu, süre tuttum. Süre tuttum, doldu.
Bana ne?
Görüyor başıma geleni. Kız. Ya ama süre tuttum yemin ederim ya. Baba şunu eline al. Gerizekalı. Kız dövüşmeyin babam yerinde. Ver şunu. Ver. Dövüşmeyin. Sanki Mustafa küçük. Baba.
Kusura bakmayın. Burada değilim, bıçağımı göstermeyeceğim. Ya görünmez olsam böyle göremezler beni. Tam hızlanmaya başlıyoruz. 5 hızlı başlıyor. Hadi bakayım. Yapamayacağım ben biliyorum. Yok. 7. kat. Tabela da koymuş. Buton yok mu? Ha. Çıkış. Yalan söyleyin değil mi? Hı. Ne yapıyorsun dur. Hı.
Dur, dur. Ben o şerif olduğunu biliyorum. Hop. Ayak izleri, ayak izleri. Oğlum durmadan benim peşimde. Oh. Level attırmak istiyorum artık. Tamam arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Bunlar hepsi beni öldürdü. Hile yaptılar. Yorumlar kapalı olacak. O yüzden o zaman webcamsız video çekeyim. Ondan sonra videomda hile yaptı diyeyim. Söz mü? Adamda gibi. Kendinize bakın arkadaşlar. Hoşçakalın.